Merhaba arkadaşlar, yepyeni bomba gibi bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda market alanındaki çifte on bir elmas kasası etkinliğinde neler yapabilirsiniz? Etkinliği en doğru şekilde nasıl değerlendirirsiniz? Grafiksel olarak tüm detaylarıyla bu videoda her şeyi sizlere anlatacağım. Uzun lafın kısası, bu videoyu izledikten sonra bu etkinliği biliyorum diyebileceksiniz. Bir de sizlerle birlikte Benedetta etkinliğinde biriktirmiş olduğum haklarımla birlikte çevirmeler yapacağız. Amacımız emojiyi, çerçeveyi ve elmas promosyonunu kazanıp kullanmak olacak. Bakalım bizleri neler bekliyor. İlk olarak Benedetta etkinliğinden başlayalım. Etkinliğin bitmesine bayağı var ama ben bu videoda çevirmeleri yapmak istiyorum. Kurallara baktığımız zaman her şeyi açıklamış. İlk yedi çekilişten sonra özel bir avatar çerçevesi alacağız. İlk üç çekilişten sonra da savaş ifadesini alabileceğiz. Ama bakalım neler çıkacak. Amacımız promosyon elması. Yani ben promosyon elmasını istiyorum. Çerçeve ve emojiden sonra bundan bayağı bir gelsin. Bakalım neler olacak. Hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Ardından da çifte on bir elmas kasası etkinliğini güzel bir şekilde sizlere anlatayım. Hızlı bir şekilde çeviriyorum. Bakalım ne gelecek. A, ay anasını lan dedim, durdu orada ama teğet geçti ya. Bir daha deneyelim. İkinci çevirmemiz. Bilet geldi, olsun. Bir kez daha çeviriyorum. Evet. Üçüncü çevirmede emojiyi aldık. Yedinci çevirmede büyük ihtimalle çerçeveyi alacağız. Şöyle bakalım ama yediye kadar çevirebileceğiz mi ya? Olur ya, bu dört olacak. Oo, elmas promosyonu geldi. Çok iyi. Abi bundan gelsin. Şöyle bir altmış parça alalım da belki kostüm de alırız bu videoda. Aga be, geçme onu ya. Onu geçme işte ya. Devam et. Kaç oldu bu arada? altıncıyı mı çeviriyoruz? Aynen. E, niye çevirmedi? Ha tamam. Göstermedi. Buga girdi herhalde orada. Ama ben ne yaptım? Ha, şeyi atla dedim. Animasyonu tamam, sıkıntı yok. Çerçevemizi de aldık. yedi yaptık arkadaşlar. Şu animasyonu atlamaya yanlışlıkla dokunmuşum oraya. Devam ediyorum bakalım. Biraz heyecan yaşayalım değil mi videomuzda? Abi promosyondan ver bana. Bırak onları ya. Hadi oğlum. Hadi bir pro. Aga be. Lan tam durur gibi oluyor ya. Çıldıracağım. Hadi. Elmas promosyonu. Hadi oğlum dur. Oo, çok iyi. Evet arkadaşlar, bir de şunu sizden rica ediyorum. Yorumda belirtin. Siz bu çevirmelerde ne kadar elmas promosyonu kazandınız? Yorumda belirtin. Hadi abi. Ay lan, durur gibi oluyorsun, beni bitiriyorsun ya. İki tane daha hakkımız var. Bakalım ne olacak. Hadi aga. Son çevirme. Son çevirme. Hadi bakalım. Hop. Bir daha basayım, ne olacak? Ha, tamam.
Dur abi ya, gelmedi. Neyse arkadaşlar, kırk tane elmas promosyonu aldık. Benedetta etkinliğini tamamladık ama ben yine de bir gün dokuz saatlik sürede gereğini yapıp belki bir kez daha elmas promosyonu alabilirim. Şimdi gelelim asıl mevzumuza arkadaşlar. O da market alanındaki çifte on bir elmas kasası etkinliği. Bu etkinlikle ilgili olarak birçok kişi mesaj yazdı. Etkinliğin nasıl olduğunu, kuralları okunuyor ama daha anlaşılır bir şekilde nasıl olduğunu insanlar bilmiyor. O yüzden böyle bir video çekme kararı aldım. Hemen kurallara girelim, hızlı bir şekilde, akıcı bir şekilde neyin ne olduğunu sizlere anlatayım. Hemen okumaya başlayalım. Uygulamalı olarak da göstereceğim. Xborg'un epik kostümü Tekno Savaşı bu etkinlikte sınırlı bir süre için mevcut olacak. Tamam, bunu anladık. Birinci kuralda demiş ki ödül havuzundan rastgele nadir kostümler, kahramanlar, elmaslar ve eşyalar almak için etkinlik süresince şanslı çekilişe katıl. Bir elit veya üzeri kostüm beş çekilişte garanti edilir diyor. Bu ne demek? Hızlı bir şekilde anlatayım. Bu etkinlik alanında çevirmeler yaparak bir x, beş x çevirmeler yaparak kahramanlar, eşyalar, kostümler, nadir kostüm parçaları falan elde edebiliyorsunuz rastgele. Şansınıza göre değişiyor. Elmaslar derken neyi demek istedi? Hepinizin bildiği gibi Mobile Legends oyununun etkinlik alanında çifte on bir şanslı oyuncu etkinliği var. Burada harcamış olduğunuz elmaslar o etkinlik sayesinde size geri dönme ihtimali var. Farklı ödüllerde kazanma ihtimaliniz var ve bu etkinlikte yapmış olduğunuz çevirmelerde de ekstra elmas kazanma ihtimaliniz var. Onu belirtmiş sizlere. Peki bir elit veya üzeri kostüm beş çekilişte garanti edilir derken ne demek istemiş? bir x çevirmeler yaparak beşinci çevirme sayısına ulaştığınızda da bu geçerli. Direkt beş x yaptığınızda da bu işlem geçerli arkadaşlar. Yani çevirme sayılarınız beşe ulaştığında elit veya üzeri kostüm kazanma şansınız olacak. Bunu belirteyim sizlere. O yüzden bu etkinlikle ilgili olarak gelecek olan bir etkinlik var ya ayın on dördünde ücretsiz çevirmeler yapacağımız. O etkinlikten de şahane kostümler çıkartabilirsiniz. Çark epik de olur, elit de olur, normal de olur ama şahane kostümler kazanma ihtimaliniz var. Şimdi geçelim ikinci kuralımıza. Bir çekiliş beş adet çift on bir elmas kasası rozeti, beş çekiliş ise yirmi beş çift on bir elmas kasası rozeti verir. Çift on bir elmas kasası rozetleri takas mağazasındaki eşyalarla takas edilebilir. İlerleyen zamanlarda takas mağazasına yeni eşyalar eklenecektir. Burada ne demek istiyor? bir x çevirme yaptığınızda çevirmeden elde edeceğiniz çift on bir elmas kasası rozetleri dışında sırf çevirme yaptığınız için size beş adet çift on bir elmas kasası rozeti veriyor. beş x yaptığınızda da yirmi beş tane veriyor. Birinci maddede dediğim olay aklınıza gelsin. bir bir çevirme yaparak beşe tamamlamakla beş x çevirme yapmak aynı. Zaten ücret de aynı.
Buradan elde ettiğimiz çifte on bir elmas kasası rozetlerini ekrana yansıtmış olduğum mağazadan takas edip eşyaları alabiliyorsunuz. Tabii ki sizde olan aynı kostümler geldiğinde de onlar çifte on bir elmas kasası rozetine dönüşecek ve bu mağazaya ilerleyen zamanlarda çok farklı kostümler de eklenecek. Bu da demek oluyor ki tıpkı Epic Vitrin gibi bu etkinlikte sürekli gelecek. Şimdi geçelim üçüncü kuralımıza. Üçüncü kuralımızda şunlardan bahsetmiş. Etkinlikten elde edilen kostüm taşları ve kahraman taşları birleştirilebilir. üç kahraman taşı kalıcı bir kahraman olarak birleştirilebilir ve ek bir kahraman taşı kazandırır. üç kostüm taşı ise kalıcı bir kostüm olarak birleştirilebilir ve ek bir kostüm taşı kazandırır. Kostüm taşı seviyesi ne kadar yüksekse kostümün nadir olma olasılığı da o kadar yüksektir. Etkinliğin en can alıcı kuralı bu. Anlatayım sizlere arkadaşlar. üç kahraman taşını birleştirdiğiniz zaman kalıcı bir kahraman elde ediyorsunuz ve bu birleştirmeden dolayı üç taşınız gidiyor ya. Ama etkinlik size bir tane daha taş veriyor. Yani üç tanesini harcayıp sıfıra in-, iniyorsunuz ama harcama sonucunda o taştan bir tane daha elinizde kalmış oluyor. üç kostüm taşı birleştirdiğiniz zaman kalıcı bir kostüm elde ediyorsunuz ve etkinlik size bu birleştirmeden dolayı kalıcı bir kostüm taşı veriyor. Fark ettiyseniz burada normal kostüm taşı, elit kostüm taşı, epik kostüm taşı ve özel taş diye sınıflandırmamış arkadaşlar. Yani her şey gelebilir. Her şey tamamen şans. Peki üçüncü kuralın son kısmında ne diyor? Diyor ki kostüm taşı seviyesi ne kadar yüksekse kostümün nadir olma olasılığı o kadar yüksektir. Burada ne demek istemiş? Yine ekrana yansıtıyorum görselleri. Siz üç tane normal taş birleştiriyorsunuz ya, normal kostüm taşı. üç normal kostüm taşını bir tarafa koyuyorum ekranın. Bir tane de elit kostüm taşı olan görseli koyuyorum. Bunlardan hangisi daha yüksek arkadaşlar? Sağ tarafta elit kostüm taşının olması sizin kostümün seviyesinin yüksek olma ihtimalini arttırıyor arkadaşlar. Buradaki mantık tamamen bu. Birleştirme yaparken elinizdeki taş ne kadar yüksekse o birleştireceğiniz taşlar o kadar yüksek kostüm kazanabiliyorsunuz. Tabii ki bu şans. Şöyle bir şey var. Hani üç tane normal taşı birleştirdiğinizde epik kostüm kazanma şansınız çok düşük ama o ihtimal de var. Mesela bir elit, bir normal, bir tane de epik taşı birleştirdiğiniz zaman epik kazanma olasılığınız çok yükseliyor. Yani birleştirdiğiniz taşlar ne kadar yüksekse kazanacağınız kostümün nadirliği de o kadar yüksek oluyor. Bu en can alıcı kuraldı. Şimdi geçelim dördüncü kurala. Burada da çok güzel detay vermiş sizlere. Çünkü bu taşları iki ayaklı kullanabiliyorsunuz. Dördüncü kuralda neden bahsetmiş? Etkinlikten elde edilen herhangi bir kahraman taşı veya kostüm taşını ayırabilir ve belirli sayıda çift on bir elmas kasası rozeti olarak dönüştürebilirsin. Ayırma işleminden sonra taşlar kaybolacak ve parantez içerisinde de ayırdığınız taşların çifte on bir elmas kasası rozeti olarak karşılığını veriyor.
Epik bir kostüm taşını ayırdığınız zaman yüz seksen beş, özel kostüm taşını ayırdığınız zaman seksen, elit kostüm taşını ayırdığınız zaman altmış beş, kahraman taşını ayırdığınız zaman altmış beş, normal kostüm taşını ayırdığınız zaman kırk çifte on bir elmas kasası rozeti elde edebiliyorsunuz. Yani birleştirmek yerine ayırmayı da tercih edebilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz. Üçüncü ve dördüncü kurallar bu etkinliğin en can alıcı kuralları. Bazıları elindeki taşları en iyi şekilde birleştirip yüksek kostümleri almaya çalışacak. Bazıları ise o taşları ayırıp çifte on bir elmas kasası jetonuna dönüştürüp ekrana yansıtmış olduğum mağazadan takasını yapacak. Olay aslında tamamen bu kadar. Detaylı bir şekilde kurallarını sizlere anlatmaya çalıştım. Birleştirme işlemi nasıl olacak? Ayırma işlemi nasıl olacak? Kahraman taşı için birleştirme işlemi nasıl olacak? Ayırma işlemi nasıl olacak? Tüm detaylarıyla sizlere göstermeye çalıştım. Ödül havuzunda gerçekten çok güzel ödüller var. Eğer buradaki ödüllere sahipseniz bu ödüllerin hepsi çifte on bir elmas kasası rozetine dönüşecek. Bu rozetlerle birlikte de şu mağazadaki ödülleri takas edebileceksiniz. Gerçekten şahane bir etkinlik. En şahane kısmı ise bu tarz etkinliğin Mobile Legends oyununun market alanına çakılması. Yani bundan sonraki süreçlerde bu tarz etkinliği sürekli göreceksiniz. Videomu sonlandırmadan önce küçük bir bilgi vermek istiyorum. Epic Vitrin alanındaki kostümleri en uyguna nasıl alırsınız? Bununla ilgili olarak video editi yapıyorum. Edit biter bitmez bu videoyu da sizinle birlikte paylaşacağım. Granger kahramanında bu olasılığı test ettim. Şimdi Y S S kahramanı için test ediyorum. İki testimde de aradaki fiyatta çok fazla bir oynama yoksa bu videoyu sizinle birlikte paylaşacağım arkadaşlar. Bu video sayesinde Epic Vitrin kostümlerini en ucuza alabileceksiniz. Bu bilgiyi de sizlere verdikten sonra videonun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Like önemli arkadaşlar. Bir de beş altı saniyenizi ayırıp abone ol butonuna basıp zilleri açmayı unutmayın. Çünkü Mobile Legends oyunu ile ilgili birçok bilgiyi erkenden sizlere ulaştırmaya çalışıyorum. Zili açarsanız daha erken bu bilgilere erişebilirsiniz. Açıklama kısmındaki Instagram adresinden de beni takip etmeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.